Okulda paten kaymak ne kadar harika. Özellikle de onlar pahalılarsa. Ben böyle de iyiyim. Anneciğim dikkat et. Dikkat et. Aa! İşte bu meydan okuma olacak.
Dikkat et, geç böyle. Dikkatli ol, işte senin odan.
Vay canına, ne kadar havalı.
Endişelenmeyin, sizi kurtaracağız.
Burası ne kadar yumuşak ve çok güzel. Yatağı çok sevdim.
Dur bir dakika. Nereye? Oh hayır, çabuk in şuradan. Burası senin yatağın değil. Seninki diğer tarafta. Buyurun. Şimdi her şey doğru.
Ay. Bu da kim böyle? Pekala, bu benim odam mı? Doktor buraya gel.
Evet hanımefendi, buyurun.
İşte tedavimin bedeli.
Te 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 teşekkürler. Aa, tamam, sizin için en iyisini yapacağım. Hadi ayakkabılarınızı çıkaralım. Yatağa geçebilirsiniz.
Pekala. Hastanede o kadar da kötü değilmiş. Ama el kırdığım için üzgünüm. Doktor, çıkarabilir miyiz alçıyı?
Ne yazık ki hayır hanımefendi. Ama nasıl süsleyeceğini biliyorum.
Aa, evet, haklısınız. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok daha iyi. Çok mersi.
Harika, çok mutluyum.
Ben de böyle bir şey istiyorum. Ama benim o kadar param yok ki. Ama bir kalemim var. Onu alıp alçıyı istediğim gibi boyayabilirim. Eminim ki çok hoş olacak. Ay, gerçekten bu kadar eğlenceli olacağını bilmiyordum. Hazır.
Ne garip. Neyse pekala.
Ah, çok sıkıcı. Ve hatta yemek de istiyorum. Doktor, sana ihtiyacım var.
Evet hanımefendi, buradayım. İşte yemeğiniz.
Benim Yemeğim mi? Sadece sebzeler var ama. Hayır, onları sevmiyorum. Daha tatlı bir şeyler getirin bana.
Pekala. Sizin söyledikleriniz kural.
Ay, bu ne böyle? Sebze yağmuru mu? Vay canına. Brokoli mi? Domates? Vay be.
İşte bayan, bu ikram sizin için. Afiyet olsun.
Vay canına, tamamen farklı bir konu. Hmm, bir sürü lezzetli içerikler, tatlılar. Ama sadece elim kırıldı. Beni besler misiniz?
Tabii ki, tabii ki sorun değil. Çikolatanın içine meyveleri dolduruyoruz. Ve yiyebilirsiniz.
Hmm, çok teşekkür ederim. Çok lezzetli. Evet, aynen öyle. Bu ne böyle? Peçete mi?
O, özür dilerim. Sadece ağzınızı silmek istemiştim.
<laughs> Çok komik ya. Of ya, ben de böyle bir yemek isterdim. Üzgünüm. Bende sadece sebze var. O da patates. Hmm, biliyor musunuz? Aslında harika bir fikrim var. Ben patates kızartması hazırlayabilirim. Böyle kesiyorum ve sonra ise onu böyle folyonun içinde ısıtabilirim. Ütüm nerede benim? İşte burada. Dahiyim resmen. Harika. Biraz bekleyelim ve her şey hazır olacak. Hmm, mis kokulu. Hadi bakalım. İnanılmaz. Ve işte pasta sosumuz tazecik domatesin içinde. Patatesi bu sosla süsleyeceğim ve daha da lezzetli olacak. Hmm, nefis. Ben bir dahiyim resmen. Nutella çok lezzetli tabii ki ama ben doydum. Bakalım ne oynayabiliriz. Hmm, konsolü seçiyorum.
Merhaba, bunu siz mi sipariş ettiniz? Bu sizin için galiba.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. İşte paranız. Ben de eğleneceğim biraz.
Harika, her şey doğru. Güle güle, teşekkürler.
Ne kadar eğlenceli. Vay be, işte bu. Üzgünüm. Bende konsol için para yok. Bende ne var o zaman? Aa, hamam böceği var. Ve bir tane daha mı?
Aa, buldum. Bir fikrim var. Bu kutudan kendi ellerimle bir oyun yapacağım. Sadece makasa ihtiyacım var. Haydi böyle keselim ve buradan. Çok iyi. Ve bu detayları da boyayacağım. Şimdi bir saniye yakında her şeyi anlayacaksınız. Aa, evet. Benim oyunum hazır. Bakalım hanginiz kazanacaksınız. Labirentte bir yarış yapacağız. Hadi ileri hadi. Siz gerçekten çok iyisiniz. Aferin. Vay canına, bu ne böyle? Ben de bir labirentte oynamak istiyorum. Ben de bakabilir miyim? Ay, çok havalı düşünmüşsün kız. Hadi ben sağdakini tutuyorum. Hadi hadi. Ya bu çok eğlenceli. Konsolden bile daha iyi. Biraz daha ve benimki ilk geldi. Evet, benimki de. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmek tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.